Herkese merhabalar.
Merhaba.
Biz bu sene ufaktan artık tavuk almayı düşünüyoruz.
Çok değil.
Kendi tüketimimiz için. Hatta yemliklerimiz, suluklarımız ve de otomatik folluğumuz hazır.
<laughs> Otomatik.
<laughs> Tam otomatik, evet. Bunu kendi atölyemizde yapmıştık. Henüz hiç kullanmadık. Bunu şu an güvercinler kullanıyor. Şöyle yerleri var. Sonra oradan yumurta düşünce
Buradan toplayacağız sözde de.
sözde buradan toplayacağız. Biraz meyilli. Şu deliklerden yumurta düşüyor çekmeceye. Böyle bir sistemle böyle iki katlı 10 tane, değil mi? 10 tane folluk yapmıştık.
10 tane.
Sanırım herhalde bir 50 tavuğa mı? Tavuk başına kaç?
50 tavuğu.
50-60 tavuğa yetiyor. Bizim burada bir tane bir çadırımız var. Hayvan çadırımız. Bunun tamamı tabii çok büyük. Tamamına değil de işte belli bir kısmına. Şöyle şu kısmı böyle bir şekilde çevirip bir kümes haline getirelim diyoruz. Burada kapımız var. Gerçi çadırın bu tarafına değil de arka tarafıma yapmamız gerekiyor. Çünkü havalandırma burada.
Yaklaşık 10 metrekare falan oluyor. 1 metrekareye kaç tavuk giriyordu?
1 metrekareye 5 tavuk koyan da var. 7 tavuk koyan da var.
5 olsa 50 tavuk oluyor işte.
Yani 50 tavuk falan mı düşünüyoruz? <laughs> 50 tavuk.
Ya bilmiyorum, 50 tavuk düşünmüyoruz. İki bir horoz birkaç tane tavuk yani.
<laughs> İlk etapta evet. Bir horoz ya 10 tane işte horozuyla beraber 10 tane falan bir şey düşünüyoruz. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Bu çadırın tepesinde havalandırma delikleri var ve böyle de bakın şurada da gözüküyor. Buradaki de aynı şekilde çok fena güvercinler, sığırcıklar yuva yapmış durumdalar buraya 2 senedir.
Güvercin yuvaları. Aileler var burada.
Aileler var. Onları bozmak istemiyoruz ama buradan onlar girerse de tavukların hastalık kapma riski söz konusu olacak. Suyundan falan, değil mi? Öyle muhabbetler var.
Evet. Öyle deniyor yani.
Öyle okuduk. Tavuk da daha önce bakmadık. Yani ama böyle ufak ufak başlamak istiyoruz.
Ha, bir de ikinci şeyde sansar falan giriyor buraya.
Gel.
Bak şurada güvercinleri yemiş hep.
Evet, öyle bir durum da var.
Ya da gelincik neyse yani.
Sansar gibi, yani gelincik, sansar neyse bir şeyler de girip daha önceki senelerde bu güvercinlerin hepsini bir telef etmişti. Ondan sonra onlar tekrar çoğaldılar.
Bu sefer oraya yuva yaptılar. Önce şuralara falan yuva yapıyorlardı.
Evet, ilk başta bu bizim yaptığımız folluğa bayağı bir yumurta yaptılar. Yumurtalarını görüyorduk. Burada zaten kalıntısı da var. Sonra öyle bir durum olunca bu sefer çadırın üstüne o çıktığımız, şöyle bakayım gözükecek mi şuralara. Zaten oralar da hep yırtıldı, parçalandı.
Çadırı da parçaladılar zaten.
Yani o güvercinleri de kovmak istemiyoruz açıkçası. Çünkü buradaki her şeyi başlatan güvercinler oldu.
Her şey kuşların gelmesiyle başladı diyor okuduğumuz <laughs> kitaplar. Bizde de aynı o şekilde oldu diyebilirim. Güvercinlerin yuva yapmasıyla başladı. Sonra farklı farklı kuş türleri gelmeye, hayvan türleri gelmeye falan başladı. Burası adeta da onların pislikleriyle dolu. Güvercin gübresi de var. <laughs> Toplamak lazım belki, bilmiyorum. Böyle burayı bir teftiş edelim dedik. Nasıl bir şey yapabiliriz? Sansara karşı tel şöyle tepeden çekebiliriz.
Yani şurayı kapattığımız takdirde şöyle.
Telle mi?
Üstten de evet şuralara kümes teliyle kapatırız. Üstten de böyle örteriz işte.
Alttan kazıp girecekler mi? Bak bu kapının altında şeyler var.
Bunun altını bilmiyorum. Şu kenara da şey yaparız, kapatırız.
Hava alıyor.
Oradan girse de kümes teli var. Yani orayı da kapatırız da bir şekilde. Beton bu tarafa beton ya da taş koyarız.
Olur mu? Olursa nasıl olur? Nelere dikkat etmeliyiz?
Sanki bu taraf cam olduğu için daha uygun.
Cam olduğu için evet o tarafa yaparız. Orada şu an malzemeler var. Bu tarafa koyabiliriz. Nasıl bir şey yapalım? Yani böyle bir tane çadırımız olduğu için zaten sıfırdan bir tane tavuk kümesi yapmak istemiyoruz. Burayı değerlendirelim diyoruz.
Ama burası da çok büyük.
Burası tamamen çok büyük. Evet, kışın gerçi çok soğuk olmuyor buranın içi yalıtımlı olduğu için.
Yani
Ama yine de o küçük az tavuk olunca üşürler mi onu da bilmiyoruz.
kapatırız. Üstünü başını kapatırız kışa girerken.
Kışa girerken kapatırız. Yani böyle bir düşüncelerimiz var. Olur mu olmaz mı onu tartışıyoruz.
Olur olmaz değil de. <laughs> Ama aklımıza gelmeyen neler olabilir işte.
Evet.
Yani dediğimiz gibi ilk bir horoz birkaç tane tavukla başlayacağız. Sansar girdiyse nereden girdiğini bulup şey yapacağız. Telef edecekler çünkü. 50 taneyle başlamayız yani.
Yok, 50 taneyle başlamayız da. Peki şey nasıl olacak? Mesela biz diyelim ki geldiğimiz zaman açacağız, salacağız, bahçede dolaşacaklar. Gelmediğimiz zaman ne olacak? Burada mı duracaklar? Bu kadarlık alanda mı gezinecekler?
Burada duracaklar. Ha,
Onda bir sıkıntı olur mu?
bilmiyorum. En kötü yumurta verimine şey olur. Yumurta verimimiz düşer yani.
Anladım.
Ticari amaçlı yapmayacağımız için.
Hmm,
Yani 2 gün 3 gün gelmediğimiz takdirde yem suyu varsa sıkıntı olmaz bence ama
evet.
öyle bir haftadan bahsetmiyoruz zaten.
O konuda da bilen arkadaşlar yorum yaparsa seviniriz. Yani biz mesela 2 gün gelemedik. O sırada burada böyle yemi suyu olacak tabii. Durabilirler mi? Yaşayabilirler mi?
Bunlar galiba 20 kiloluk ya da bilmiyorum 15 kiloluk.
Onlar fazla bile yani 5-10 tavuğu herhalde, değil mi?
Yani 10 tavuk için fazla, 50 tavuk için bile yeter herhalde. 2 tane var bundan çünkü.
İki yemlik, iki de suluğumuz varmış.
Yani su için belki başka bir yöntem daha düşünebiliriz yani.
Ha, suları biterse diye.
Ha.
Bir depo koyarız, oradan onu aktarırız falan, bir şeyler olur.
Nipel koyarız işte şey, boru ve nipel yaparız.
Ha,
Belki. O bize yeter.
evet. Bizim hayallerimizde inek almak da var, <laughs> koyun almak da var, keçi almak da var.
Hayaller bunlar.
<laughs> Onların hiçbir tabii buraya gelmeden, yerleşmeden olmayacak şeyler ama tavuk olur mu acaba diye senelerdir düşünüyoruz da bu sene en ciddi düşündüğümüz yıl.
Olmayacak şeyler olur. Bence olur.
Bilmiyorum, bakalım izleyenler ve fikir, yani bilgi sahibi olanlar, bakan arkadaşlar yorum yapıp bizi yönlendirirlerse.
10 tavuk bir horoz ne kadar maliyet aşağı yukarı sence?
Alım maliyeti mi?
Aha.
Bilmiyorum ki kaç para şu an tavuklar.
Ben de bilmiyorum işte. 200 lira tavuk olsa, 500 lira da horoz olsa 2500 liralık bir riske gireceğiz yani.
2500 liralık bir risk. Kaç aylık yumurta paran? <laughs>
Çok.
Bilmiyorum ama yani
Yani oradaki yumurtanın, yani o yumurtayla parayı ölçemezsin <laughs> bence.
tabii ki canım, marketten aldığında.
Yumurta fiyat 60 liraya yumurta var şu anda piyasada. 30'luk.
Evet. Ama onlar şeyden dönmüş diyorlar.
Markette hem de. İşte Avrupa'dan dönen tuhaf yumurtalar var.
Dönen, evet. Kim bilir neden geri döndü.
Bilmiyorum.
Şimdi onları ucuza satıyorlar marketlerde.
İşte yani ileriki yıllarda bu toplum sağlıklı bir şekilde ölmeyecek gibi geliyor ya. Bunu denetleyenler vardır herhalde.
Kim bilir?
Neyse biz kendi gardımızı alalım da.
Biz kendi yumurtamızı evet bir an evvel üretmeye başlayalım.
Şöyle işte üstünü de buradan örteriz diye düşünüyorum. Yaparız sanki ya, yapılır gibi duruyor, bilmiyorum.
Yani bilmiyorum, yapılabilir gibi ama şu güvercin, yani şu yukarıdaki delikleri kapatırsak güvercinleri de kovmak istemiyorum.
Buraya çıkıp kapatmamız lazım. Başka o zaman yuva yapacaksın onlara da dışarıda.
Güvercin oraya gidip bir şey yapacaklar mı? Nasıl yuva yaptıracaksın? Evet, güvercin bakan, güvercin meraklıları arkadaşlar bu konuda bize yorum yazsın.
Kimse yazmaz.
Çünkü o kadar takipçimiz yok. <laughs>
<laughs> Evet, o kadar takipçimiz yok ama belki birileri izler ve fikir sahibidir. Yani güvercinlere biz bir yuva yapsak oraya nasıl onları alacağız?
Aslında şöyle bir dört ayaklı bir kule gibi bir şey yapsak, güvercinler orada yaşasa, altı gübreleri doldursa, biz de o gübreleri alıp kullansak falan hani. Olmuyor mu?
Olur da işte onlara o yuvalarını nasıl kabul ettireceğiz? Buradan yuvasını, yumurta da varsa. Bu arada yani 30-35 tane güvercin var. Yani çıkıyorlar çünkü ailecek elektrik tellerine koyuyorlar. Biz o zaman sayım yapıyoruz. 30-35 tane güvercin var. Sığırcık da var.
Sığırcıklar zaten şey, bize dalga geçiyor.
Güvercinler kışın da buradalar.
Evet.
Sığırcıklar bu mevsimlerde gelip yuva yapıyorlar. Onların da yuvaları var.
Kışın dikkat etmiyor.
Küçük kuşlar da var.
Ama sığırcıklar bize dalga geçtiğini biliyorum. <laughs>
Evet, onlar biz konuştukça bizi taklit eder gibi dalga geçiyorlar.
Haziran'da buraya bir şey yapalım.
Yapalım. Şu işlerimizi bitirelim, bir düşünelim.
Evet, bahçe işleri.
Kaç metre burası yaklaşık?
İşte 2,5 metre orası. Bunların da her biri 2 metre galiba. 4 metre de burası. 4'e 2,5, 10 metrekare.
10 metrekare. Bir metrekareye de mi 5 tavuktu?
Aha. Yani 50 tavuğa kadar burada bakabilirsin.
İyiymiş. Tamam, bir düşünelim o zaman. Bugün de böyle iş yapmadığımız, üzerinde konuşup tartıştığımız bir video oldu arkadaşlar. Biz yavaş yavaş işte kendi gıdamızı hani burada üretebileceğimizi üretmeye çalışıyoruz. Salçalı salçamız olsun, kışlık menemenimiz olsun, işte reçellerimiz olsun vesaire. Yavaş yavaş artık işte bu tavuğumuz, yumurtamızı da üretelim moduna girdik. Hayırlısı, kısmet. Allah herkes, isteyen herkese de nasip etsin. Bizi izlediğiniz için, anılarımıza ortak olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.